Biz Afganistanlıyız.
Nasıl gidiyor hayat? Ta Afganistan'dan buraya uzun bir yolculuk. Neler yaşadınız?
Afganistan'dan kaçak yollardan geldik. Şimdilik bize göre çok da normal de gitmiyor. Biraz zor da hayat gidiyor ama yapacak bir şey yok.
Hayat pahalılığının farkında mısınız? dört beş yıldır buradaysanız görmüşsünüzdür. Enflasyona ne diyorsunuz şu anda?
Evet tabii pahalı olan ama sadece Türkiye'den olan bir şey değil abi bu. Bütün ülkelerde, hatta bizim Afganistan'da ya İran olsa ya Avrupa ülkelerde olsa, hangi ülkede dersen bu pahalılık var.
Tabii her yerde yüzde beş, yüzde on var ama burada işte dostum çok arttı. Yüzde yüzlere, yüzde iki yüzlere.
Vallahi bizim e, bizim kaldı arkadaşlar ya Almanya'da falan, onlara da şu anda bakıyoruz. Onlar da aynı Türkiye gibi şikayetçiler. Orada da bayağı pahalılık var ya.
Sizde Türklük var mı? Bu Afganistan'da Türkler de yaşıyor diyorlar.
Evet, e, bizde de Afganistan'ın e, elhamdülillah çok yüzde doksan dokuzu Müslümandır.
Ee,
Türkmeni de var, Üzbeyi de var, Tacik var, Peştun var, işte karışık var yani.
şu andaki Afganistan'ın durumundan haber alıyor musunuz? Çünkü biliyorsunuz orayı Taliban yönetiyor şu an.
E, evet bizim mesela ben e, kendim kalıyorum sadece Türkiye'de, aile için zaten çalışıyorum. Bizim aileler kal, aileler orada.
Orada mı hala?
Evet, her gün konuşuyoruz. Zor diyor artık. Eski gibi de, eski devletten daha iyiydi. Şimdilik ama biraz zor, çok zor gidiyor.
Zor değil mi?
Evet.
Peki ne diyorsun? Gider mi Taliban yoksa daha kalır mı yönetimde?
E,
Yani Afganistan halkı ne durumda? Ne, nasıl düşünüyor?
Valla şu anda halkı çok zor bir durumda. Dünyada belki öyle bir zor durum kalan insanlar değildir. Çok zor durumda halkları. Ya eski devletten çalışanlar zaten onlar çok zor durumda. Belki kaçış yol arıyorlar. Ama normal yaşayan insanlar da zor hayatta yaşıyor.
Değil mi? Dostum şimdi duymuşsunuzdur. Ümit Özdağ var.
Evet.
Duydunuz mu Ümit Özdağ Bey'i? Kendisi Zafer Partisi.
Evet.
Ya da diğer muhalefet partileri diyorlar ki mültecilerin bir kısmını göndereceğiz. Bu konulara sizin bakışınız, görüşünüz nedir? Sizler ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o, o konumda bizim bir derdimiz yok. Ee, bizim Allah bizi yarattıysa rızkımızı her yerde açmıştır. Ya Türkiye olsa ya Avrupa ülkeleri olsa ya da Afganistan. Bizim takdirimize ya da Allah ne rızkımızı hangi ülkede verirse biz oraya gideceğiz, orada bir herhangi bir sıkıntı yok.
Vatandaşlık veriliyor mu? Ne durumda? Mesela sana vatandaşlık verildi mi?
Vallahi vatandaşlık verilir ya ama nasıl bir şey verilir?
Ya da verilecek mi? Nedir durum?
Vatandaşlık verildiği zaman benim şu anda mesela kendim bile kaç yere başvuru yaptım vatandaşlık için. Eskiden iki sene önce, koronadan önce vatandaşlık olmak için iki yüz elli bin doların olması gerekiyordu. Ama şu anda vatandaşlık almak için en aşağı dört yüz bin dolar olman gerekiyor.
Ha, onu vermeden alamaz mıyız diyorsun?
Vatandaşlık. Onu vermeden vatandaşlık kolay kolay alınmaz.
Bir de şunu soracağım. Sence sayısı kaçtır Afgan sığınmacıların Türkiye'de?
Onu ben bilmem ama geçmez abi.
bir milyonu geçiyor mu tahmini?
Bir milyona geçmez.
Geçmez mi?
Çünkü yakınlarda zaten haberlerde de görmüşsünüz. Çoku sınır dışı oldu. Kaçak gezenler.
Oldu mu?
Şu anda bile kaçak değiliz. E, şu anda benim yaşadığım Afyonkarahisar'da kaçak çok az bulunur. Teki toku da çobanlık yapar anca.
Size izin veriyorlar ama şehir izni.
Evet, evet.
Doğru mu? Şehirden çıkamıyorsunuz.
Evet.
Öyle bir durumunuz mu var?
Evet, onu Evet. Öyle bir şey var. Çünkü ben beş sene oldu kimlikle beraber kalıyorum. beş altı sene oldu kimliğim var. Normal bir geçici kimlik. Afrin'den çıkmam için izin alıyorum. Afrin'in Kutay'a bile gitsem iki günlük bir günlük izin alıyorum. İzin bittikten sonra geri dönmek zorundayım.
Dostum şunu da sorayım.
Evet.
Oy kullanabilecek misiniz? Bu konu çok tartışılıyor biliyorsun.
Biz yok yok abi, bize bak, eğer vatandaşlık alan insanlar varsa onlar belki konular ama bütün yabancılara bu normal verdiği kimliklere yani geçici bunu kullanamaz.
Sizin şu anda geçici kimlikle oy kullanılmıyor. Vatandaşlık da zor alınıyor diyorsun. Öyle kolay değil.
Vatandaşlık da kolay kolay alınmaz ki abi. Vatandaşlık değil mi?
Abi umarım öyledir. Biz şimdi biliyorsun sayılar açıklanıyor her gün.
Aynen. Evet.
İşte İçişleri Bakanlığı iki yüz on bir bin kişi dedi. Ümit Özdağ Bey çıktı bir buçuk milyon kişi dedi. E biliyorsun bu mülteci sinir oluyor. Artık insanlar yavaş.
Onu pek bilmiyoruz. Çok ben bildiğime kadar çok varsa bile çoğundan benim tanıdığım arkadaşlarım çoku yüzde yetmişini duymuşum Afganistan'a gitmiş.
Şunu, şu, şuna ne diyorsun?
Sınır dışı olmuş. Evet.
Öngörün ve gözlemin nedir? Türkiye'deki, yani diğerlerini bilmezsin de Afgan mültecilerin psikolojik durumu ne durumda?
Evet.
Mutlular mı ya da sürekli çalışıyorlar mı? Para mı gönderiyorlar?
Vallahi bizimkiler bizimkiler mesela önce kendimden ya da diğer için mecburluktan az olsa çok olsa o çalışmak niyetinde psikolojide normal bir şekilde hayat.
Huzursuzlar mı?
Sadece o kimlik olmadan kaçak gezen insanlar zaten şu günler dört beş ay oldu çobanlıkta olsa koyun mu bakıyor, inek mi bakıyor, oradan çıkamıyorlar.
Değil mi?
Onlar sabit oldu bir yerde artık.
E çıksa çünkü yakalanacak, sınır dışı.
Yakalanacak, sınır dışı alacak. Bizim mesela normal kaldığımız yer var. Mesela kimliğim olduğu için, geçici kimlik olduğu için geziyoruz şehrin içinde iyi kötü. Ama onlar şu anda gezemez. Evet.
Bu Pakistanlıları hiç görüyor musunuz? Var mı Afyon'da Pakistanlı?
Pakistanlı var. Olmaz mı? Pakistanlı da var, Suriyeli de var, Iraklı da var. Bütün yabancıları görüyorum ben burada. Afrikalı.
Az mı var Pakistanlı? Ya Pakistanlılar biliyorsunuz TikTok'ta birkaç ayıp ettiler, terbiyesizlik yaptılar. Ondan bayağı bir şey aldılar.
Ya öyle her her şeyde olabilir o.
Değil mi?
O sadece Pakistan ya da Afgan Türk'ü yok.
Evet.
Her insanlarda bir horman diyor, ne diyor, şeysiz olmaz diyor. O da bir şey. Her insanda kötü vardır.
Şunu sormak isterim.
Evet.
Şimdi on ay sonra seçim var. Tayyip Erdoğan yenilirse, muhalefet kazanırsa, ondan sonra düşünceleriniz nasıl olur?
Evet. Evet.
Çekinir misiniz mesela gönderileceğiz diye ya da gönderilseniz gitmek ister misiniz?
Onu
Hani durum ne? Onu anlat.
Onu bizim elimizde olan bir şey değil. Benim bildiğime kadar eğer Avrupa ülkeleriyle herhangi bir anlaşma varsa kolay kolay göndermezler. Eğer anlaşma yoksa o kendi vatandaşı ben o kapıyı çalmadan girdim, isterse yarın da gönderir.
Evet. Anladım.
Bizim kaçakları ya da ben kendim şu anda geçici kimliğim var ya.
Kaçakları diyorsun göndersin.
Yarın kalkıp derseler kardeşim artık Tayyip de yok ya da başkası gelirse siz gidebilirsiniz. Sizi sınır dışı atmak zorundayız. Ona bir şey diyemeyiz. O kendi vatandaşı olduğu için kendi vatanını biz bir şey demeyiz.
Evet.
Ha, belki de bir şey varsa eskiden mesela bir tarihte okuyan çok insanlar bilmeyen insanlar var kalkıp diyor siz öyle böyle. Eğer arkaya bakarsa eskiden tarih nereden nereye gelmiş o zaman kaçak olanları gönderirse ya da T C olan kayıt altında olanları göndermese de olur. Ama o sizin bildiğiniz bir iş.
Avrupa ile Avrupa ile anlaşma var. Anlaşmalar yapıldı. Onun karşılığında biliyorsun devletin verdiği rakam dört küsür milyon Suriyeli.
bir milyon toplamda Pakistan, işte Afganistan hepsi var. Bunlar anlaşmalı. Ama anlaşmalı olmasına rağmen göndermemiz gereken, gerekiyor diyen büyük bir kesim var biliyorsun. Çünkü ekonomi bozuldukça halkların biliyorsun siniri de bozuluyor.
Ama şöyle bir şey var. Benim bildiğime kadar belki de ben yanlış diyebilirim ya da doğru bilirim. Gönderebilirler. Anlaşmayı da yaptıysa yine gönder ama ne yapar? Şu anda zam yüzde seksen geldi, o zaman yüzde yüz gelebilir.
Hmm.
Avrupa ülkeler de sıkıştırır o zaman.
Anladım.
Sen parayı da aldın, bunu da sınır dışı yaptın. Belki de öyle olabilir. Onu biz bir şey diyemez.
Başımıza ne işler geldi ne işler. Bakalım neler olacak.
Ben yaşım on bir, yirmi bir.
yirmi bir. Kaç yaşında geldin buraya?
Evet. Ben daha üç sene oldu Türkiye'deyim.
Sen ne kadar olmuştu?
Benim yedi.
Bu Türkçeyi nasıl bu kadar güzel?
Vallahi Türkçeyi ben Afganistan'daki yedi dili biliyorum. Türkmen olsa Özbek olsun. Onun için Türkmen dili zaten Türkçe'ye baya yakın. Oradan çabuk yakaladım ben Türkçeyi.
Eyvallah. Abim sen ne kadar oldu geleli?
Bizim üç sene.
Geldiğinizde Türkçe biliyor muydunuz?
Biliyorum, az biliyorum.
Siz? Yok.
Ben bilmiyordum, burada öğrendim.
Bilmiyorum. Afganistan'da Türkçe ne kadar kullanılma oranı?
Ee, Afganistan'ın Türk olan insanların nüfusu biraz az olduğu için ama mesela e, Afrin'deki e, olduğu yerde mesela Türkmenler çok çoku Türkmence konuşur. Ama normal bu şehirlerin, ya şehirlerin içinde Farsça dil konuşulur bildiğime göre.
Kardeşim size mutlu hayatlar diliyorum.
Sağ ol abi, size de.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim benimle konuştuğunuz için.
Şu an sen buna paylaşıyor mu değil mi?
Tabii hepsini paylaştım.
Bir şey diyeceğim ben.
Tabii ki de.
Ee, şu an bir tane Afgan ya bir tane Suriyeli bilmem bir kötülük yaparsa e, e, mesela Türk arkadaşlar bütün Afganistan'a kötü diyorlar. Hani yer ülkede iyi kötü var. Biliyor musun? Mesela Türkiye'den var, Afganistan'dan var. Bak bir Afgan şu an kötülük yaparsa ben de görersem ona sosyal medyada şey alırım. Canım ağrıyor. Yani şu an bazı Türk arkadaşlar var ya diyor bütün sizin Afganlar bilmem bazılar çıkıyor kötü diyor.
Anladım. Ha, hepimiz hepimiz aynı değiliz. Kötü, her millette kötü var, iyi var diyorsun.
Aynen. Aynen. Mesela bir ailede iki tane oğlu varsa biri kötü olabilir, biri iyi olabilir.
Anladım.
Yani bir tane bir Afgan kötülük yaparsa bütün Afganistan'a kötü diyemezsin. Öyle.
Umarım hepimiz iyi oluruz.
Aynen.
Şunu da sormak istiyorum.
Tamam, teşekkürler. Evet abi.
Biraz seni bulmuşken çünkü soramayız. Baça bazi denilen bir adet var ya orada. Şimdi bize onu gösterdiler. Nedir bu abi? Bu,
Nasıl bir şey tam ben anlamadım.
bu hani erkekler oynuyor ya.
Afganistan'da mı?
Afganistan'da.
Ya öyle bir şey şaka olarak arkadaşlar kendi arasında oynayabilir. Öyle bir öyle bir adet yoktur.
Öyle bir adet yok mu diyorsun? Pakistan'da
Pakistan'da var. Pakistan'da bizim bildiğimize kadar videolarda görüyoruz ama Afganistan'da da öyle diyorlar ama ben yirmi dört yaşına geldim. Öyle bir şey daha Afganistan'da görmedim. Öyle bir şey olamaz zaten. Çünkü Afganistan yüzde yüzde zaten biliyorsunuz yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede öyle bir şey kolay olamaz.
evet.
Zaten şimdiki gelen devlet tam ona bir dert bir bala. Öyle bir şey duyarsa tamam kesin hayat biter.
Ya şimdi zaten zaten hayır, Taliban yönetimi alınca ölüm cezası verdi. O yüzden ülkeden kaçtılar işte.
Ee, o zaman da aynısında.
Anladın mı onlar?
Bizim eski devlette eğer öyle bir şeylerde yakalanırsa yirmi sene cezaevine girerdin.
Var mıydı?
Ee, böyle bir şey kolay kolay yapılmaz.
Peki, saygılar.
Saygılar abi, sağ olun.